Toplumda annelik sanki kadının tamamlanması için gerekli son basamakmış gibi anlatılır. Anne olunca anlarsın cümlesi kadın deneyimini annelik üzerinden ölçen en yaygın kalıplardan biridir aslında. Ama bu söylem iki büyük yük getirir. Anne olmayan kadına eksiklik duygusu ve anne olana kusursuz olma baskısı. Oysa annelik bir tercih, bir yaşam biçimi, bazen de bir zorunluluk olabilir ama asla kadının tek varlık nedeni değildir. İdealleştirilmiş annelik söylemi hem bireysel farklılıkları hem de gerçek hayatın zorluklarını da görmezden gelir. Anneliği kutsamak ile onu hatasız, fedakar, hep güler yüzlü bir role hapsetmek aynı şey değildir. Kadın anne olsun ya da olmasın, varoluşunu kanıtlamak zorunda da değildir. Kadın olmak zaten başlı başına tam olmaktır.
Bir kadın direksiyon başına geçtiğinde toplum hemen etiket. Yani kadın sürücü işte. Oysa mesele araba kullanma becerisi de değil. Yani kadınların kamusal alandaki varlığına duyulan tahammülsüzlüğün bir başka versiyonu. İşte kadın sürücüleri sıkıştırma, korna çalma, camdan laf atma ya da yol vermeme davranışları sadece birer trafik kuralı ihlali değil ki. Bunlar erkeğin kendini üstün görmesinin gündelik hayattaki tezahürlerinden de biri aslında.
Şöyle zaten uzun zamandır bir Instagram hesabım vardı ama burada amigurumi el işleri yapıyordum aslında. Örgü örüyordum. Ördüğüm örgüleri paylaşıyordum. Sonra işte hani hamilelik süreci, doğum derken o dönem zaten aktif kullanamadım haliyle. Farklı yoğunlaşmalar olduğu için. Bundan kaynaklı bir dönem böyle pasif kaldı hesabım. Böyle bir anda dedim ki ya benim bir şey yapmam lazım. Öyle bir ihtiyaç. Çünkü zaten hani 2017'den beri ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Geldiğimden beri de hiç durmadım. Yani sürekli sivil toplumda çalışmalar yürütüyordum. Büyük çoğunluğu da gönüllü bir şekildeydi. Yöneticilik, işte kurum yöneticiliği, hak savunuculuğu, işte sonra kadın haklarına yönelik yine hala aktivistliğim devam ediyor tabii ki. Ama bebekten kaynaklı belirli bir seviyede ve düzeyde devam ediyor. Örgü öremediğim için de hani bir kitle vardı orada. O kitleyi de hani farklı bir şeye dönüştürmeliyim. Yani bir şey konuşma ihtiyacı hissettim. Yani bir de şöyle bir şey oluyor. Hani takip ediyorsun sosyal medyayı. Üretilen içeriklere bakıyorsun. Yani tamam var ama bir şeyler eksik. Ve genellikle psikoloji alanında çok fazla içerik üretiliyor. Kısmen felsefe, o da hani ilgisi olan kitlelere yönelik. Kadınlarla olan içerikler de evet çok güzel hesaplar var içerik üreten ama şöyle bir şeyle sınırlı olduğunu düşünüyorum onun da. İşte ev içi görünmeyen emek üzerine yapıldığını, işte anne bebek ilişkisi üzerinden, o anne kimliği üzerinden, kısmen yine kadın kimliği üzerinden de var. Şimdi haksızlık yapmayayım ama hani benim yapmak istediğim şey tam olarak değil. Yani biraz daha toplumsal meseleleri, o cinsiyet temelli rolleri tartışmak. Yani zaten sosyolog olduğum için de hani böyle bir farkındalığım oluyor ister istemez bakarken.
Yani hani ben de yapabilirim. Bir şey üretmek istiyorum. Burayı niye dönüştürmeyeyim? Öyle bir anda gelen bir şey oldu aslında bana. En iyi bildiğim şeyi yapayım bundan sonra dedim. Yani kadın ve sosyoloji üzerine bir şeyler konuşabilirim dedim. Öyle konular belirledim biraz. Hani tırnak içerisinde çok sıkıcı olup teknik, akademik boyuta girmeyecek şekilde bu gündelik hayatın sosyolojisi diye de böyle bir niş belirledim kısmen kendime. Öyle yola çıktım. Biraz maruz kalmakla alakalı oluyor o başlıkları belirlemek. Bazen de böyle hani tak ediyor canına, mesela trafikte o gün başına bir iş geliyor ya, bununla ilgili benim bir şey söylemem lazım. Hani dert edinme gibi bir şey oluyor bir yerde. Onunla ilgili içerik üretiyorsun ama bunun da hani sosyolojik olarak arka planına da bakmak istiyorsun aynı zamanda. Hani çünkü herkes trafikte buna maruz kalıyor. Bunu herkes dile getirebilir. Spontane de konuşsa bizim gerçek yaşadığımız şeylere denk gelecek ama benim biraz istediğim şey bunun hani sosyolojik bir arka planı olduğu aslında. Hani toplumsal meselelerle ilgili bunu nasıl ortaya çıktığı. Aslında bunun biraz da işte bu cins meselesiyle alakası olduğunu, o kimliklerden dolayı maruz kaldığımızı, hani algının da bu şekilde inşa edildiğini toplumda, hani bunun farkındalığını yaratmak biraz da. İki yönlü bakıyorum. Bir, evet gerçekten bir ifade alanı açıldı, o çok net. Konuşulmayan çoğu şey orada çok rahat bir şekilde konuşulabiliyor. Belirli kitlelere ulaşabiliyorsun. Bunu mizahla anlatabiliyorsun, siyasetle anlatabiliyorsun, felsefeyle, psikolojiyle veya gündelik bir dinle tecrübeler üzerinden anlatabiliyorsun. Bunu yapabiliyorsun. Bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Artık kaçınılmaz, yani yaşamımızın en önemli olgularından biri haline dönüştü dijitalleşme. O yüzden burayı bırakmamak lazım. Burayı biraz doldurmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir yandan bizi özgürleştiriyor evet, ama bir yandan da bizi bence biçimlendiriyor. Böyle bir paradoks olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çok ciddi bir algı yönetimi var. Sürekli maruz kaldığımız şeyleri düşünüyorum ben. Ve bir süre sonra bence istemsizce bilinç dışında sanki öyle olması gerektiğini düşünüyor bence toplumun çok büyük bir kısmı. Yaşamını da buna göre şekillendirdiğini düşünüyorum. O yüzden bir yandan da bizi sınırlandırdığını, özgürlükmüş gibi gösterip bir yandan da işte o sistemin, o kapitalist modernite dediğimiz sistemin, o tüketim kültürünün bizi bir yönüyle de biçimlendirdiğini düşünüyorum. O yüzden biraz farklı bir bakış açısına ihtiyaç var bence. Hani biraz meseleleri buradan da okumak gerektiği, işte bu feminizm üzerinden olabilir, işte farklı siyasal politik görüşler üzerinden olabilir, işte kadın meseleleri üzerinden olabilir o kimlik bilinciyle. Biraz buraların farkındalığını artırmak lazım. Şöyle içinde olup da niye eleştiriyorsun gibi bir mesele de oluyor ya hani.
Bu şöyle bir şey değil yani gözlemlediğim şeyi dile getirmeyeceğim, eleştirmeyeceğim manasına gelmiyor ki. Modern dünyada yaşıyoruz ama bu dünyayı benim eleştirmeyeceğim diye bir kural yok yani, böyle bir şey. Artık demode oldu yani. Algılardan tutalım da yaftalara, etiketlere kadar kadınlara yönelik şeylerin artık demode oldu. Durması gerekiyor yani artık 21. yüzyılda bazı şeylerin olmaması gerekiyor. O yüzden hem o arka planı işte çeşitli kavramsallarla açıklayabilmek, doldurabilmek, nedenini, niçinini, nasıl olduğunu ortaya koyabilmek, gündelik yaşamda bu tezatlığa dair soru sorabilmek yani sonunda. Hani bunun sebebi böyledir. İşte düşünürler, sosyologlar bunu bu şekilde adlandırmışlar, kavramsallaştırmışlar veya ifade etmişler. Ve bunun gündelik karşılığı budur ve bizi buraya götürüyor. İşte bu doğru mudur, böyle mi olmalıdır, bu dönüşmeli midir, siz de buna maruz kalıyor musunuz gibi aslında hani insanları düşünmeye teşvik edecek, yönlendirebilecek tarzda bir sonuca bağlamaya çalışıyorum. Bazen işte yolda karşılaştığım, işte kafede gördüğüm, markette karşılaştığım arkadaşlarım veya onların arkadaşları işte yönlendirdi. Hepsinin gerçekten güzel dönüşleri, geri dönüşleri oldu. Teşvik eden, işte destekleyen, motive eden, hani devam etmemi dile getiren, söyleyen. Bunlar olduğu için aslında biraz motivasyon oluyor. Ama yine de işte insan yapmak istiyor, içindeki o aslında o mücadele etme meselesi orada da ortaya çıkıyor. Hani yapmak zorundayız, başka bir şansımız yok. Ulaşırız veya ulaşamayız. Çok yüksek etkileşimleri olur veya olamaz. Ama ne kadar olursa, ne kadar yapabilirsek, ne kadar dokunabilirsek ki aynen söylediğin şey, evet, kadınların bunu çoğu kavramsal olarak adını koyamasa da, bunu sosyolojik, felsefi ya psikolojik açıdan açıklayamayacak olsa da o kadar tecrübe ediyorlar ki, tecrübe ettikleri için biliyorlar aslında bunun ne olduğunu yani. Bildikleri için de dediğin gibi asıl bizim anlatmamız gereken o sistemin, o erkek sistemin oturduğu, o zihniyetin oturduğu mesele. Biraz oralara ulaşmak gerekiyor. Ondan dolayı önümde de koyduğum şey bu aslında benim. Hani biraz erkeklere de taş atacak. Onlara da bir şeyler söyle, içerikler üretmek gerekiyor yani. Evet, kadınlar zaten bunu biliyor, farkındalar, yaşıyorlar ve maruz kalıyorlar. İşte şiddetinden tutalım da ne bileyim mobbingine de, işte ne bileyim iş yerinde, ev içinde, her yerde zaten buna maruz kaldıkları için çoğu kadın bunu biliyor. Ama mesele de biraz hakikaten bunu işte fail olarak ifade ettiğimiz kişi veya zihniyete yönelik yapabilmek. 1,5 yaşında oğlum var benim. Burada kimse olmadığı için biz tek başımıza büyütüyoruz biraz onu. O yüzden onun uyanık olduğu zamanlarda mesela bunu yapmak çok mümkün olmuyor. Ya uyuduğu zamanlarda vakit ayırmam gerekiyor bunları yapmaya. Diğer işlerim dışında kalan vakitlerde mesela bir kadın olarak.
Ya da evde birileri varsa onunla ilgileniyorsa ben o anı fırsata dönüştürüp bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Mesela bu da bir çaba aslında. Öyle kolay olmuyor. Yani zaman yaratman, zaman ayırman gerekiyor, düşünmen gerekiyor. Onu işte anlatacak metinlere çevirmen gerekiyor. İşte o sosyal medyanın algoritmasını bilmem nesini falan onu bilmen gerekiyor. Ona göre bazı şeyleri üretmen gerekiyor. İşte insanların dikkatini çekecek girişler yapman gerektiğini düşünüyorsun falan. İşte o bir dakikaya nasıl sığdırırım, bu meseleyi nasıl izah ederim, ne konuşmalıyım, gündemde ne var. Mesela bunların araştırmasını yapıyorsun. İşte bulduğun vakitlerde bunu yapabiliyorsun. İşte benim böyle çalışma odam gibi bir seçeneğim olduğu için ben genelde burayı işte bir masa tripodum var. Telefonumla yapıyorum. Şimdi yeni bir yaka mikrofonu aldım sadece. Belki YouTube videoları da çekerim diye biraz. Öyle bir planlamam da var. Bu işte algoritma meselesi var kullandığımız uygulama. İşte şöyle öne çıkarması, bunları kullanman gerekiyor, şunu şöyle yapman gerekiyor, işte bu videoları böyle editlemen gerekiyor. Bir de o algoritmanın seni görmesi gerekiyor bir de. Yani hani bir şeyleri ifade <laughs> ediyorsun ama başka bir eşik de var aşman gereken. Orası da zor yani, aşması zor bir şey. Böyle bir durumu da var yani dijital medyada içerik üretmenin. Bir de diğer boyutu linç kültürü meselesi bence var sosyal medyada. İşte trafikte kadın sürücü olmak diye bir şey paylaşmıştım ben. Yani mesela onun altına gelen yorumlarda böyle çok işte ana bacı olarak baş tacısınız ama trafiğe çıkmayın, yok araba sürmeyin. Yani hala şeyi çok net görüyorsun. Seni konumlandırdığı şey o. Seni özne olarak görmüyor yani. Hani bunların hepsini de erkekler yazıyor zaten yorum olarak. Böyle bir linçlenme, o zihniyeti empoze etme. Bir yandan da bunu görüp açığa çıkarmış oluyorsun aslında. Böyle bir şey de oluyor. Ve kadınlar çok rahat linçleniyorlar. Özellikle işte giyimlerinden kuşamlarına, ne bileyim, her şeyleriyle çok rahat linçlenebiliyorlar. Böyle bir handikapı da var sosyal medyanın. Buna yönelik de bence bir şeyler yapmak gerekiyor. Orada olmak gerekiyor, var olmak gerekiyor.